Sizleri beklettik. Hakkınızı helal edin. Bu çocukları bu, bu çocukları bu saate kadar burada bekleten şahıs, seninle yüz yüze geldik, tekrar geleceğiz. Her gün, her dakika senin karşında olacağız. Sinan için her yerde adaleti savunacağız. Kitap yasaklı olan bir şey olsaydı, altıncı baskısı, bakın bu kitabın altıncı baskısı, bandrollü bir kitap, yasaklı olan bir kitap değil. Sorun çocukların okuyup gelişmesi, çocukların aydın çocuklar olmasıysa, ama bunun hesabını size on beş Mayıs'ta soracağız. on beş Mayıs sabahına kalktığımızda hepimiz sizlerle görüşeceğiz. Bu yapılan hukuksuzlukların, adaletsizliklerin hepsinin hesabını hep birlikte soracağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin. Vebali, vebalimizi aldık bu saate kadar. Tekrar teşekkür ediyorum sizlere de. Sağ olun bu saate kadar. Bıkmadan, usanmadan, yılmadan, hava da soğuk, gerçekten çok soğuk, titreyerek beklediniz burada. Adalet herkese bir gün lazım olacak. Herkese, bunu unutmayın. Yeter ki kıyamet dahi kopsa adalet yerini bulacak. Ama zamanı var. İnşallah bu hesap sorulduğunda sizler geldiğinizde yanımıza özürlerinizi dileyeceksiniz. Bu günleri de göreceğiz inşallah. Çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar.
Öncelikle herkese iyi akşamlar. Ben Avukat Şeyda Şahin. Bugün e, Mustafa Kemal Paşa ilçesinde gezi yaptığımız bir esnada Sinan Ateş adına lokma ikramı olduğunu duyduk ve bunun üzerine de biz lokma ikramının olduğu yere gittiğimizde bir takım gençlerin elinde Sinan Ateş'e ait Göktürk isimli kitabı dağıtırken emniyet güçleri tarafından e, müdahale edildiği bilgisi iletildi bize. Biz de bunun üzerine avukat olmamız hasebiyle olay yerine gittik. Olayın detayları ne olduğunu öğrenebilmek adına. Bununla birlikte Sinan Ateş benim çok yakın arkadaşım olduğu için e, olay yerine müdahale etme ihtiyacıyla gidildi. Ve biz burada emniyet güçleri tarafından e, ellerinde kitapları gördük. Üç genç arkadaşımızla birlikte e, bu kitaplarla alakalı e, savcılıktan bir talimat beklenildiği bize iletildi. E, savcılıktan beklenilen talimatlar orada dağıtılmış, bizim müvekkillerimiz tarafından dağıtılmamış olan, daha öncesinde dağıtılmış broşürlerle alakalıymış. Bunun üzerine üç genç kardeşimizi sağlık raporu almak üzere hastaneye, arkasından da ifade için emniyete götürdüler. Emniyette ifadeleri alındı. Biz burada suçlamaları da öğrenmiş olduk ve ifadelerinin akabinde bizler serbest bırakılmalarını gerektirdiği halde, çünkü suçlamanın alt sınırı bir yıl, üst sınırı üç yıl olduğu için herhangi bir sevk kararı beklemediğimiz halde mevcutlu olarak bugün Mustafa Kemal Paşa Adliyesi'ne gelmiş olduk bu üç genç kardeşimizle birlikte. Uzun süredir de e, savcı tarafından bir karar verilmesini bekledik ve savcılık tarafından adli kontrol öngörüldü ve bunun üzerine dosya suç ceza hakiminin önüne gitti ve bekledik. Uzun bir bekleyişin ardından da suç ceza hakimliği tarafından adli kontrol şartıyla üç müvekkilimizin serbest kalınmasına e, karar verilmiş oldu. Belirtmek istiyoruz ki burada yapılan şey yasanın uygulanması değildir. Tamamen hukuka aykırı bir müdahaledir ve bizler hukukçular olarak bu anlamda orada bulunan lokma ikramındaki avukat arkadaşlarımızla insani görevimiz olarak olaya müdahale etmiş bulunmaktayız. Ne yazık ki ülkemizde hukukun gelmiş olduğu nokta budur. Belirlilik tamamen özelliğini yitirmiştir ve adli kontrol değil, serbest bırakılmayı, derhal serbest bırakılmayı gerektirmesine rağmen biz bugün on üç otuzdan bu saate kadar müvekkillerimizin serbest kalabilmesi için burada bir hukuki mücadele verdik. E, basına ve kamuoyuna e, bunu duyurmak istiyoruz. Bugün müvekkillerimiz e, her ayın biri ve on beşinde kendilerine en yakın karakola, emniyet güçlerine gidip imza atmak şartıyla salıverilmişlerdir. Bu yapılan dahi bir hukuksuz müdahaledir. Bunu sizlerin bilgisini sunmak isterim. Varsa sorularınızı alabiliriz değerli basın mensupları.